Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bir adada, bir arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Dedektif Lemur.
Hı?
Of, yok yok yok. Hiçbir yerde yok. Nasıl okuyacağım onca dosyayı, gazetemi? Hmm.
Uçup gitmedi ya Nazik Hanım. Buralarda bir yerdedir.
Hmm. O zaman neden bulamıyoruz Afili? Bakmadığımız yer kalmadı.
Endişe etmeyin. Buluruz birazdan.
Ah, nerede çıkardığımı bir hatırlasam.
Acaba siz biraz dinlenseniz de ben mi arasam?
Nerede, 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 nerede? Hı?
Hı?
Ne oldu Kapar? Sen niye geldin?
Hayda, ne kaparı Nazik Hanım? Benim ben, Lemur. Oh, oh.
Hı?
Heh, sen miydin Lemur? Gözlüğümü hiçbir yerde bulamıyorum. Gördün mü?
Hmm, gözlük, gözlük, gözlük. Görmedim ama...
Hı?
Bulurum. Olay yerinin her köşesini dikkatle incelemek lazım. Hı?
Hmm.
Hı? Hı? Hı?
Hı?
Aa.
Hı?
Aa.
Ne oldu? Bir iz bulabildin mi?
Yürüyerek gittiyse belki ayak izi bırakmıştır.
Günlerden salı, saat sıfır sekiz kırk beş. Nazik Hanım'ın evi. Gözlüğünüz ne renkti Nazik Hanım?
Her zaman taktığım gözlük işte Lemur. Biliyorsun ne renk olduğunu.
Hı?
Olay yeri. Peki sen Afili, olay anında neredeydin?
Ne olayı Lemur?
Gözlük kaybolduğunda neredeydin yani?
E, evimdeydim Lemur. Nerede olacağım?
Ne yapıyordun?
Ne zaman ne yapıyordum?
Ne zaman ne yaptığını ben nereden bilebilirim Afili?
Ee, benim artık gitmem lazım Nazik Hanım. Bugün Turta'ya yardım edeceğim. Size kolay gelsin.
Hı?
Siz hiç merak etmeyin Nazik Hanım. Bu vakayı bizzat takip edeceğim.
Hmm.
Hmm. Ha.
Bak Ballı, senin için bir program hazırladım.
Hı?
Artık yapmak istediğin ne varsa modelini burada tasarlayabilirsin.
Hmm. Ha. Ha. E, bu harika Kapmaz. Böylece her şeyi daha kolay yapabilirim.
Boyamadan önce renkleri buradan seçebilirsin.
<laughs> Teşekkürler Kapmaz. Bu çok işime yarayacak. Hı, hı. Ha? Hı? Ha?
Hmm, gözlerinde cam gibiymiş Ballı.
Hı? Bu iyi bir şey mi demek Lemur da bu ne hal?
İz peşindeyim Ballı. Nazik Hanım'ın gözlüğü kayboldu.
Ha?
Sen gördün mü?
Nazik Hanım'ın gözlüğünün burada ne işi var Lemur?
Orasını ben bilemem ama az kaldı. Aha! Belki de bu izler kayıp gözlüğün izleridir.
Ya da sadece iki bardağın izidir Lemur.
Ee, hmm. Aynen öyle Kapmaz. Görür görmez anlamıştım.
Ha? Ha?
Bugün deniz durgun. Sahilde kimse yok.
Hı?
Gözlüğün kaybolmasının üzerinden saatler geçti. Afili görmemiş. Vitamin küpünde de yok.
Aa, bu da kim böyle?
Nazik Hanım en son gece taktığını hatırlıyor. O zaman gözlük nerede? Aa, aa, aa.
Sen miydin Lemur, tanıyamadım. Niye böyle giyindin?
Görev icabı böyle giyinmem gerekti. Hem sen görev başındaki memura hesap mı soruyorsun?
Aa, yok Lemur, sen beni yanlış anladın. Sadece yardımcı olmak istemiştim sana ama bence yanlış yerde arıyorsun.
Hiç de bile. Hem sen işime karışma Kapar. Dikkatimi dağıtıyorsun.
Peki Nazik Hanım'ın başının üstüne baktın mı?
Başının üstüne mi?
Evet, ne zaman biri gözlüğünü kaybetse başının üstünde bulur.
Aha, yok canım daha neler. Başının üstünde olsa görürdüm. Ee, ben bir gidip Nazik Hanım'a bakayım.
Hmm. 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 Afili, sen mi geldin?
Siz de bugün beni bir türlü tanıyamadınız.
Aman Lemur, zaten gözlüğüm yok. Bir de sen gelme üzerime. Ne yaptın, bulabildin mi?
Henüz değil ama bence çok yaklaştım. Birazcık daha dayanın.
Hmm. Sadece konuşuyorsun Lemur. Ne derler bilirsin. Lafla zeytin gemisi yürümez.
O lafla peynir gemisi yürümez olacaktı aslında ama...
Ha, neyse ne, hiçbir şey görmüyorum Lemur. Bu duruma bir çözüm bulmamız lazım.
Hmm, düşün Lemur, düşün Lemur. Buldum Nazik Hanım, buldum.
Turta siparişleri zamanında götüremediği için üzülüyordu.
Hı?
Ben de ona bir kaykay yapacağım. Şimdi modelini yaparken tekerleği nasıl ekleyeceğim?
Bak şuraya bastığında çıkıyor. Hatta istersen üzerine turtanın resmini bile çizebilirsin.
Gerçekten mi?
Hemen sana göstereyim.
Turta buna çok sevinecek Kapmaz. Ama bitene kadar söylemeyelim. Sürpriz olsun istiyorum.
<laughs>
İşte oldu. Şimdi her şeyi daha net görürsünüz Nazik Hanım.
Görmesini görüyorum ama bu sefer de yürüyemiyorum. Ay Lemur, ne işin var burnumun dibinde? Biraz uzaklaş. Aa Lemur, çekil önümden.
Daha fazla uzaklaşamam Nazik Hanım.
Ne demek uzaklaşamam?
Yok, bu böyle olmayacak. En iyisi ben gidip sizin gözlüğünüzü bulayım. Hmm.
Ne oldu? Buldun mu gözlüğü?
Henüz değil ama yakında bulurum.
<laughs> Yanlış yere bakıyorsun demiştim. <laughs>
Başına da baktım. Orada da gözlük yoktu.
Hmm, ilginç. Şimdi ben de merak ettim. Ben olsam çoktan bulurdum ama illa ben bulacağım diye tutturdun.
Kolay gelsin Turta.
Teşekkürler Ballı. Zamanlaman harika. Sevdiğin kurabiyelerden yapmıştım. Pişmek üzereler.
Hmm, kokusundan anladım zaten. Ama önce sana küçük bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Bana mı? Hani nerede? Bayılırım sürprizlere.
Dışarıda seni bekliyor. Tata.
Ay, çok heyecanlandım Ballı. Çok da güzel paketlemişsin.
Ha?
Ne? Kaykay mı?
Artık siparişlerini çok daha hızlı götürebilirsin. Hadi dene bakalım.
Ama daha önce hiç kaykaya binmedim ki.
Ben sana inanıyorum. Yapabilirsin Turta.
Of, ne kadar zormuş bu.
İlk zamanlar zorlanman çok normal Turta. Aa, Turta, iyi misin? Bir yerine bir şey oldu mu?
<laughs> Ben iyiyim. Sıcak havada biraz serinlemek iyi geldi. Peki kaykayım?
Gel.
Merhaba Turta. Sana çok önemli bir sorum var.
Sana da merhaba Lemur. Ne oldu? Nedir bu kadar önemli olan şey?
İki yuvarlak camı olan yeşil renk bir gözlük gördün mü?
Yani Nazik Hanım'ın gözlüğünü mü soruyorsun?
Evet evet. Yoksa gördün mü?
Hayır, görmedim.
Hadi ya. Bu arada kaykayın da çok güzelmiş.
Güzeldi ama kullanamadan kırdım bile. Ballı, bu yapılır mı?
Tabii ki Turta. Tornavidan varsa hemen yapabilirim.
Çekmecede olacaktı. Hemen getiriyorum.
Aa, doğru ya. Çekmece. Çekmece.
Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. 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 Hmm, hmm. Oh, olamaz. Nazik Hanım'a ben şimdi ne diyeceğim?
Ha? Lemur, nereye gidiyorsun? Daha kurabiye yiyecektik.
Buldum Nazik Hanım. Gözlüğünüzü buldum. Size demiştim. Benim gibi bir dedektifin bulamayacağı şey yoktur.
Hani nerede? Ver çabuk Lemur.
Şimdi daha iyi görüyorsunuz ya Nazik Hanım.
Ne yapıyorsun Lemur? Tabii ki görebiliyorum. Onu bunu boş ver de neredeymiş gözlüğüm?
Şey, odanızda, başucunuzdaki çekmecenizdeymiş.
Çekmecede mi? İyi de orada ne işi var? Ben gözlüğümü hiç çekmeceye koymam ki.
Um, siz uyuyordunuz, ben de uykuluydum. Kırılmasın diye çekmecenize koymuş olabilirim.
Ne? Kendin kaybettin, kendin buldun, öyle mi Lemur?
Ee, evet, biraz öyle oldu.
Hmm. Hmm. <laughs> Neyse, önemli olan bulmuş olman. İyi bir iş çıkardın dedektif Lemur.
Bence de öyle Nazik Hanım. Yoksa hep dürbünle gezmek zorunda kalacaktınız.
Hı hı. <laughs> Lemur, sandalyem nerede?
<laughs> Siz hiç merak etmeyin Nazik Hanım. Lemur iş başında. Hı? Hı.